Hüsrev Hocam'a dönelim. Ankara stüdyomuza dönüyoruz. Hocam dinledik. Aslında tam da sorduğumuz, size yönelttiğim sorunun cevabına yönelik bir bağlantı oldu. Artık kendiliğinden bittikten sonra söndürüldü diyemeyiz. Yangın kendiliğinden söndükten sonra bir anlamı yok. Yönetimsel bir hata var dedi. Sizce Yunanistan çağrı yaptı Dışişleri Bakanlığı, biz yardıma hazırız diye. Neden e, Batı'dan yardım istenmiyor?
Ya tabii bu yani siyasi iktidarın e, yapacağı yani e, yap, yapacağı bir işlem. Bizler sivil toplum örgütleri olarak aralarındaki bu tür diyalogların ne olduğunu bilemiyoruz. Tabii gönül ister ki tüm komşularımızla bu tür ilişkiler içerisinde, çünkü geçmişte biz Yunanistan'a yardımcı olduğumuzu biliyorum.
Hı hı.
E, orman yangınları konusunda e, gerçekten elimizden gelen katkıyı sağladık. Aynı katkının Yunanistan tarafından da sağlanması son derece uygun olur. Bakın benim biraz önceki e, belediye başkanının e, o karelerinde yakaladığım iki tane temel nokta var. Bir tanesi şu, dikkat ederseniz yangın büyük bir enerji yaratacak şekilde hızla ilerliyor. E, Bunu sürekli biz tekrar ediyoruz. dört yüz hektarlık bir alanda çıkan yangının ortaya çıkardığı enerji, Hiroşima'da atılan atom bombasıyla enerji olarak aynı oranda. Dolayısıyla böyle bir enerjinin oluştuğu alana ister uçakla, ister helikopterle, ister herhangi bir şekilde yapacağınız müdahale çok etkili olamaz. Onun için dikkat ederseniz serzenişte bulunuyor. Saha yandıktan sonra mı kurtaracaksınız diye. Ancak şu yapılabilir.
Helikopterden atılan su havada buharlaşıyor.
Asıl
Görüntülerde bunu görüyoruz da zaten.
aynı şeyler uçak için de geçerli. Yalnız burada şu var. Şu yapılabilir. Yangının on kilometrelik bir mesafeden bahsediliyor. O on kilometrelik mesafeye ulaşmadan önce engelleyici tedbirler alınabilir. Uçak ve diğer donanım, hava donanımlarından yararlanılarak bunu gerçekleştirmek zorundayız.
Yani hava donanımı ilk etapta lazım hocam. Doğru mu anlıyorum?
Tabii bakın ne diyoruz? Enerji yükü büyük bir mega yangına dönüşmeden önce o yangının ilk yangına ilk müdahalede çok gerekli olan bir durum. Eğer yangına ilk müdahale on on beş dakika içerisinde bilemediniz, tabii rüzgarın şiddetini ve oradaki durumunu bilmiyoruz. İlk yarım saat içerisinde müdahale edilebilirse büyük yangın olmaz. Söndürülür ve bir an önce de e, soğutma işlemleri gerçekleştirilerek yangın engellenmiş olur. Ancak yangına zamanında müdahale etmezseniz rüzgarın da etkisiyle yangın e, hiç ummadığınız noktalara gider. Dikkat ederseniz ikinci konu da şuydu benim vurgulayacağım. Müthiş bir panik havası oluşuyor. Neden? Çünkü sayıları arttıkça yangınların insanlar çaresiz. E, mevcut elinizdeki hava e, araçları da yeterli olamıyor.
Günlerdir takip ediyorum. İşte Marmaris bekliyor, Muğla bekliyor, Milas bekliyor, işte çökertme bekliyor.
Manavgat.
Herkes uçak ve helikopter bekliyor. Bu neyi gösteriyor? Bu konunun önceden senaryolarının çok doğru hazırlanmadığı ve iklim değişikliğinin sonuçların geçmişteki alışkanlıklarımızı terk etmemiz gerektiğini, iklim değişikliği çarpan etkisi yaratıyor. Bunu bir ısrarla söylüyoruz. Çarpan etkisi yaratıyor. Yani eski alışkanlıklarla biz hazırız, elimizde şu kadar uçak var, şu kadar helikopter var, yetmez. Ve sadece Orman Teşkilatı'nın mücadele edeceği bir konu olmaktan çıkmıştır. Bu gerçekten bir ülke sorunudur. Bu şekilde ele alarak bütün kurum ve kuruluşlar, bakın bundan sonraki yıllarda da, önümüzdeki aylarda da bu tür orman yangınlarında çaresizlikleri yaşayacağız. Kimse kendisini kandırmasın. Yazık, elimizdeki bu orman varlıkları binlerce yılda oluşmuş ekosistemler. Çok kısa sürede biz bu ekosistemleri kaybedemeyiz.
Ben de tam da bununla ilgili bir soru soracağım hocam. Bilgi kirliliği var sosyal medyada.
Buyurun.
Akdeniz bölgesindeki hakim ağaç türü, e siz tabii lütfen yanlışım varsa düzeltin, Kızılçam Ormanı şeklinde diye. Kızılçam Ormanı'nın yanmaya müsait olduğu, kozalaklarının işte bilmem kaç metre ileriye fırlayıp yangını yayma ihtimalinin çok fazla olduğu ile ilgili bilgiler var. E, Kızılçam Ormanı bize ait bir ağaç türü, bize ait bir tür değil mi hocam? Yani burada bir hata mı var?
Hayır efendim, bakın çok yanlış bir bilgi dolaşıyor. Kızılçam ağaç türü bize ait ve uzun yıllar sonucunda bu coğrafyaya yerleşmiş. Bakın Maraş'tan, Kahramanmaraş'tan Çanakkale'ye kadar ki olan alanda yaklaşık bin metreye kadar çıkıyor Kızılçam ormanları. on iki buçuk milyon hektar alanda sadece bu Akdeniz ekosisteminde Kızılçam ağacı varlığını sürdürüyor. Ülkemiz gibi kurak, yarı kurak sahalarda kızılçam ağacı çok su ihtiyacı olmayan, toprak ihtiyacı fazla olmayan ve hızlı gelişen bir türdür. Yani ülkemizdeki odun ham maddesi açığını da dikkate aldığınız zaman kızılçam aslında ülkemizin bütünü için son derece önemli. Mesela duyuyorum, yok zeytin ağacı dikilse şöyle yapılsa. Arkadaşlar, zeytin ağacı buranın, bu coğrafyanın, kızılçamın e, oluşturduğu alanda birinci sırayı alamaz. Aksi takdirde burası orman olmaz, meyve bahçesi olur. Anlata, bunu özellikle iyi anlaşılması gerekiyor.
Oranın rehabilitasyonu nasıl yapılmalı hocam? Yanan bölgelerin.
Şimdi bakın, e, Kızılçam'ın bir özelliği de şu. Yangınla uyumlu bir ağaç türümüzdür.
Yangın kültürüyle gelişir. Doğasında vardır. Çünkü kurak sahalarda özellikle bu mevsimlerde ortaya çıkan baştan anlattığımız yüksek sıcaklık, yaşanan bağıl nemin düşmesi, özellikle karadan denize doğru Akdeniz'de Poyraz etkisiyle havanın kuruması sonucunda yangın her zaman potansiyel olarak vardır. Bize düşen görev bu yangınları, tabi burada çok tartışılıyor sabotaj durumu. E, sabotaj durumu e, gerçekten e, anormal bir durum. Yani sizi çok daha zora koşacak, çok daha zorlayacak bir durum.
Bu koşullar altında bir minik izmaritle bile sabotaj yapabiliriz zaten galiba. Öyle uygun bir zemin var.
Tabii tabii ortam o kadar hazır ki en ufak, hani dersin ya bir kibrit yak tamam.
Yapabiliriz derken tabii ki yapmayız da.
Yani ortam hazır. En ufak bir harekette bakın özel olarak dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sahaları koruyabilmemiz için ciddi anlamda özellikle bu Temmuz-Ağustos aylarında özel bir ilgi gerekiyor. İyi bir denetim mekanizması gerekiyor. İyi bir işbirliği gerekiyor. Gerçekten bakın geçmişte mükellefiyet sistemi vardı. Orman köyleri bu sahalara, kendisine yakın sahalarda eğer bir yangın varsa anında müdahaleye gelirdi. Mükellefiyet sistemi kalktı. Şimdi gönüllülük adı altında bir sistem var ama bu henüz ete kemiğe bürünmüş bir eğitim çalışmasıyla toplumla bu konuda gerekli işbirlikleri sağlanmış değil.
Yeterli yetişmiş ekibimiz var mı hocam?
Bize düşen görev, şimdi şöyle söyleyeyim, aslında bizim kadrolar olarak yetişmiş ekiplerimiz var. Yalnız şu tür sorunlar yaşanıyor. yirmi yıl, yirmi beş yıl Orman Teşkilatı'nda yangın konusunda çalışmış arkadaşlarımızı rotasyon adı altında hiç alakasız bilgi işlem müdürlüğü, yok odun dışı ürünler gibi çeşitli kurumlara tayinleri çıkarılıyor. Yapmayın. Bu, bu kadrolar kolay kolay yetişmez. yirmi yirmi beş yıldır bu işin her yönünü en iyi şekilde bilen, nasıl mücadele edileceğini, ilk müdahalenin nasıl yapılması gerektiğini, çalışan teşkilatın nasıl motive edileceğini, yangınla mücadeledeki her türlü teknik konuyu bilen arkadaşlarımızın mutlaka bu yerlerde istihdam edilmesi lazım.